Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber Granny Remake oynayacağız arkadaşlar. Videoya hemen mi giriş yaptım lan? Bu oyun Easy, Hard, No, Medium ve Hard moddan oluşuyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, oyunun Easy'sinde bile dakika başı ölüp duruyorum. Da biri mi geliyor oğlum? İnşallah biri gelmez. Videoyu bölüyorum. Uzun olur. Olaya söylemedim birinin geleceğini. Neyse, oyunumuza başlayalım. Oyunda öncelikle iki tane dil bulunuyor. Rusça ve İngilizce. Ben İngilizce bildiğim için İngilizceyi seçiyorum. Rusçayı bilmiyorum. Burada mouse ayarları falan var. Ben bunları ayarladım böyle. Yani oyunu nereden indirdin falan diye sormayın arkadaşlar. Oyun Steam'de 85 TL. Yani siz de satın alıp indirebilirsiniz bu oyunu. Easy easy. Çok zor arkadaşlar bu arada, sesleri açtım. Yakalayınca da çok ağır sesler çıkarmıyor ama korkutuyor yani. Çok ağır değil. Bakın. Size animasyonu izletmek istiyorum. O yüzden Enter'la geçebiliyoruz ama ben geçmeyeceğim. Oğlum, kulağımı kapatacağım. Arkadan jumpscare yiyeceğiz. Ben bu oyunu biliyorum herhalde. Öyleydi yani arkadan Granny. Bir de Granny'nin tipi kayık amına. Değil mi? <laughs> Öyle hatırlıyorum. Abi dur, jumpscare yiyeceğiz şu an, çok korkuyorum. Kulağımı kapattım. Jumpscare, ağır bir jumpscare. Has yiyeceğiz. Bakın bakın şimdi. 3 saniye kaldı herhalde, bilmiyorum. Evet işte bu kadar. Bu arada az önce gösterdiğim gibi jumpscare atmıyor arkadaşlar. Öyle ses çıkarmıyor. Daha hafif bir sesli. Şöyle oyunumuza güzelce başladık. Aynı oda. Ben size şöyle göstereyim. Böyle karın guruldama sesi. Yani neye benzetebilirim? Bir tane uzaylı sesi gibi bir şey gelince Granny sizi duydu demek. Bir tane uzaylı gibi bir ses artık, neyse. Bu ses geldiğinde az önce duyduğunuz diye onu duyarsanız Granny sizi duyuyor demek. Şu an duymuyor. Ha siktir siktir. Gördüm bile. Oğlum ben odadan çıkamıyorum ama. Hayır, ne olur ne olur ne olur ne olur.
Oh. Bir böyle kalp atış sesleri duyarsanız size yaklaşmıştır demektir. Bir de böyle üstte ve altta damar gibi şeyler çıkıyor. Kanlanıyor etraf. Yani size yaklaşmış demektir. Bas. Amına koyayım. Oğlum ben daha çıkar çıkmaz 200'lük oluyorum ama. Hayır, hayır. Sıçtık. Ulan bu oyun çok zor var ya, bitmez. Dur biraz bekleyeceğim. Yani part 2'de eğer bu videoya 5 like gelirse easy modda dışarıya çıkacağım. O diğer videoya da 7 like gelirse oyunu en zor modda, yani hard'da oynayacağız arkadaşlar. Keşke yani bir de oyunda Nightmare falan var arkadaşlar, böyle açabiliyoruz onları. Onlar da ne işe yarıyor? Etrafı falan karanlık ediyor. Onları da açıp oynayacağım. Yavaştan bir kalp atış sesleri duyuyorum ben. Ananı sikeyim. Oo. Sen nereden çıktın? Kalbim duruyordu. Arkadaşlar oyuna alışacağız da. Siktir git. Oğlum şunu atınca ses gelmiyor bak. Şunu atınca ses çıkmıyor. Nasıl oluyor? Bu hatayı düzeltmeleri. Bu çekmecelerde öncelikle bir şey var mı? Arkadaşlar hayatımda ilk defa alt kata ineceğim herhalde. Bakalım. Aa, burada küvet burada küvet falan vardı. Şerefsiz kaldı. Kesin geliyor şu an. Ve dolaba girebiliyoruz. Nerede? Yaklaştı. Kalp atış sesleri duyuyorum, yaklaştı. Birazcık dolapta bekleyelim. Oğlum daha ikinci olaya ancak geçtim lan. Oyun easy modda ile çok zor. Oğlum bak. Ağır jumpscare. Ya arkadaşlar ses kısacağım ben. Oyunda çok fazla ses var şu anda. Birazcık kısacağım. Yani sıfıra düşürsem yok. Aynen ya, sıfıra düşürsem iyi. Bakın işte çok da korkmuyorum. Da bilmiyorum arkadaşlar. Oyunun sesini 100'e yükseltmek gibi bir şey yapsam. Oyunun sesini 100'de oynayacağım arkadaşlar diğer.
Oğlum sağır olursun bu arada ha. Ya sesim 30'du 40'a yüksel. Yavşak yine orada. Bir oyun kanalı oyuncu olduğum için bana bunlar. Aha. Siktir git. Ananı sikeyim. Hayır hayır hayır. Allah'ım sen koru beni ya Rabbim. Allah'ım sen koru beni. Allah'ım sen koru beni. Siktir. Geliyor. Sıçtık şimdi, geliyor. Ananı. Şuradan çıkarsa hiçbir şey bilmiyorum. Ananı. Yatağa gir. Oh! Arkamdaymış. Bu arada yatağın altına giremiyor lan herhalde. Sizin için oynuyorum. Neredesin? Şu odaya bir girmek istiyorum. Aha. Korktum korktum. Oh, çok korktum. Aha. Bakın damar gibi şeyler çıkmaya başladı. Üstte görüyor musunuz feneri kıpırdatınca? Oğlum bayağı bir yaklaştı diyor şu an. Ha, azaldı. De hala yakın. Çıkamam dolaptan. Oğlum ne zaman gideceksin abi? Abla. <laughs> Abi diyorum. Oğlum cinsiyet de belli değil. Çıkacağım lan, benim götüm yok. Oğlum yaklaştı gözüküyor. Bu arada ben bu penseyle kapıyı açacağım herhalde. Yani üst katı bile kapatmışlar arkadaşlar oyunda. Bu bilgisayar sürümü olduğu için. Böyle kapıdan bir açalım. Ne? Ananı sikeyim. Ya arkadaşlar bazen küfür edebilirim. Yorumlarda lütfen yazmayın da. <laughs> Oğlum çok korkunç. <laughs> Oğlum çok korkunç lan ama. Ya pense buldum da bu penseyle sanırsam kapıyı açacağım. Aha! Pense yerin dibine sokabiliyorum oğlum. Pense mi artık neyse bu. Ya arkadaşlar ben zil nerede ki ben göremedim. Has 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 has. Gir. Ya oğlum ama dakika başı şey oluyor ha. Yeter lan. Dibimde şu an. Sen bir git artık da ben bir... Ya oğlum artık yeter vallahi ya.
Dakika başı geliyor yakalıyor şerefsiz ya. Oğlum bir kapıyı açamadım lan. Kapıda mıdır nedir artık? Ya oğlum neredesin? Granny de. Ya senin ben. Ya oğlum. <laughs> Ya ben iniyorum, o merdivenden çıkıyor arkadaşlar ya. Takip edeceğim bu sefer. Çıkabiliriz. Görmüyor kör karı. Kör. Allah'ın körü. Sen bir siktir git oraya. Ben de şu kapıyla biraz uğraşayım. De bir dakika. Çıkma. Ablam çıkma. Teyzem. Nine. Kimsin artık? De bunlar nereye ki? Oğlum bunlar nereye kesiyor? Aa sas. Ananı bacını. Kaç kaç kaç. Ölme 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 ölme. Bir kere öldüm oyunda. Oh. Oh. Ya pensemi düşürdüm. Oğlum o penseyle sanırsam kapıyı açmıyoruz arkadaşlar. Zile basmak için de. Son anda girdim ya. Bir kere öldüm sadece. Yani easy modda da oğlum çok yani hiç odadan çıkamadım neredeyse. Ama kaç kere öldük bir kere. Oyun bu arada Day 5'te ölünce bir animasyon falan yok. Direkt kapanıyor. Yani bilmiyorum güncel sürüm getirirler mi? Güncel sürüm getirirlerse de. Bakayım ben şimdi. Nerede? Oğlum bak nerede olduğunu bilmemek çok tedirgin ediyor ya. Sanırsam bu anahtarla burayı açamıyoruz. Kapı sesi. Ben bir gireyim. Ya arkadaşlar çok korkuyorum ya. Baksanıza ayak sesi geliyor. Ben yürümüyorum şu an. Ben yatağımda sakin sakin. Çok oynayalım ki siz de eğlenebilin. Videoyu like amaçlı yapmıyorum ya. Bu yatağa girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Geliyor. %90 bu arada. Ha. Ama oğlum bak. Üstteki şeyler artıyor, damar gibi şeyler, gördünüz mü? Kalp atış sesleri gelince bize yaklaşıyor demek. Yani yatağın altında falan değilsen sıçtın demek anlamına geliyor. Bakalım çekmecelerde bir şey var.
Az önce zaten bu çekmeceyi... Arka bahçe var mı? Çok merak ediyorum. En merak ettiğim şeylerden biri. Yani yorumlarda da yazılabilir bu. Ananı... Ya oğlum yeter artık. <laughs> Dakika başı küfür. <laughs> Ya yeter ama ya. Oğlum bir yürü git artık da ben de oynayayım oyunumu rahat rahat. Ya arkadaşlar şu mutfağa gireceğim. Arka bahçe var mı diye bakacağım. Ne ettin abla ya? Arka bahçe, arka bahçe. Arka bahçe var mı? Has. Sıçtım. Arka bahçe yok. Has. Has. Çok korkuyorum şu anda. Şu anda çok korkuyorum arkadaşlar. Köşeye sıkıştım. Ha siktir et zili ya. Geç geç geç, yatağın altına gir. Woo! Ucuz atlattım arkadaşlar. Dur gelir mi bilmiyorum. O görmeden girdim yani, ben onu görmedim. Arka bahçe yokmuş arkadaşlar. Oğlum arka bahçeyi bu üst katı kapatmışlar lan. Göt kadar ev. <laughs> Pardon da kıç kadar ev oğlum. Yani bu penseyle bir yer açılmıyordur diye düşünüyorum. Tek kapı. Yani oyunun gizemleri kolay. Da rahat rahat dolaşamıyorum işte. Oyuna pek alışamadım daha çünkü indireli uzun süre olmadı. Bir bakalım şöyle. Ya ananı! Oğlum. İki kere öldük. <laughs> Bir kere daha öldüm. D3. D5'te ölünce oyun bitiyor. D6'da bitiyor yani. D6 olmuyor. D5'te ölünce bitiyor. Ya aa! Öldüğüm yere düşmüştü inşallah ben sen. Heh. Bu penseyi senden daha çok seviyorum Granny. Granny'yi trolleyeceğim dedim, ben trollüyorum. Granny'yi trolledim seni. Granny'yi takip edeceğim arkadaşlar. Acaba nereye gidiyor onu öğrenmek için böyle bir şey yaptım. Biraz bir defol git. Ben arkasından biraz. Ya gördü ama arkadaşlar, olmuyor ki böyle. En güvenli yatak burası. Oğlum görmese işte, alt kata inerken dikkatli olmamız gerek. Oyunda yapacak bir şey kalmadı. Dur dur şöyle takip edelim. Ana! Oğlum bu arada çocuklar izlemesin. Küçük yaştaki, 7 yaşındaki, 8 yaşındaki bebek. Ya oğlum oyun çok korkunç lan.
Ya <laughs> anahtarı nereye düşürdüm, o adı nedir onun artık? Ya sen nereden çıktın abla? Oyunda ölünce oyunu bitireceğim bu arada. Son günümüz. Teyze misin, abla mısın? O fenerin ışığı yetmiyor ki, daha fazla ışık lazım. Öleyim bitireceğim. Granny neredesin? Gel sen bir. Gel bakayım. Aha. Bakın. Sonda ne oluyor size göstereceğim. Ve altı da böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha fazla için de lütfen like atın. Ve videonun yayılması için de lütfen arkadaşlarınıza paylaşın, çok sevinirim yani. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.